Herkese merhaba arkadaşlar. altı Mayıs Perşembe İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de on tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. iki tane de altılısı olacak İzmir programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber üçü çeyrek geçe. İkinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat beş buçukta başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam koşacak, gündüz programında Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki arkadaşlar videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Dediğim gibi akşam e, gündüz programında Ankara, akşam ise arkadaşlar İzmir koşacak. İzmir'in de birinci altılısı birinci koşuyla beraber üçü çeyrek geçe başlamış olacak. Maiden bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin yüz metre e, mesafe kum yarışında e, bir araya getirecek olan bu koşu için on tane safkan bir araya geliyor ki beş numaralı Nal Dökenli önemli bir Kaysber temsilcisi, bilindiği gibi anne kanadı da Haber Batur. Hep de söylüyorum, bu pedigri çok iş yapıyor ülkemizde. E, çok önemli Kaysber temsilcileri genelde bu pedigriye sahip. E, Kadir Tokaçoğlu idaresinde start alacak. Safkan ilk startında çok beklentimin altında bir yarış sergilediği için arkadaşlar ben burada risk etmedim ama normal şartlarda beş numaralı Nal Dökenli'nin bu tarz bir grubu Kadir Tokaçoğlu idaresinde geçmesi normal sonuç olacaktır ama ben yine de yanına at yazmayı doğru buluyorum. Dediğim gibi beş numaralı Nal Dökenli çok çok şanslı gözüktüğü bu koşuda. Ben rakiphanesinde bir numaralı Alpsarı'yı yine e, Mürsel Kayış idaresinde geniş kuponlarda değerlendirilmesinin gerek olduğunu düşünüyorum. İlk defa start alacak olan bu ayağa bakan temsilciden ters bir yarış gelebilir. Galoplarında etkin işler gördüm. Yine on numaralı Şirin Hatun, yine bir ayağa bakan temsilciden bahsediyoruz. Adem Şen idaresinde ilk startı çok fena değildi. İyi de koştu Safkan. Yine üç numaralı Devran Şahı Gökhan Gökçe idaresinde her ne kadar ilk startını istediği koşuyu yapamamış olsa da ben bugün için burada yine e, denenebilecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi beş numaralı safkan Naldökenli çok şanslı gözüktüğü bir koşuda varsa yine tuttuğunuz safkanlar gün ilk ayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı on dokuz bir koşu var. dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda on dört tane safkan izleyeceğiz. iki numaralı Barutan, Ee, Özgün Han temsilcisi olan bu safkan beğendiğim safkanlardan biri. Her ne kadar ben halen kalitesini ortaya koyamadığını düşünsem de safkanın bu tarz bir vasat bir grupta ön plana çıkması gerek diye düşünüyorum. Nevzat Avcı idaresinde muhakkak iki numaralı Barutan arkadaşlar şans vermeye çalışalım. Daha sonrasında altı numaralı Kızım Elif yine etkin bir performansı var. Son startını ölçü almadığım safkanın özellikle çıkacağı bu ilk çim pistte ben etkin bir yarış sergileyebileceğini düşünüyorum. Yarışını özellikle takip edeceğim safkan olacak. Yani altı numaralı Kızım Elif'ten iyi bir koşu bekliyorum. Yine yedi numaralı Paris Bey'i bir Özduran temsilcisi olan safkan Bekir Mert Mırık idaresinde verdiği uzun araya rağmen bu tarz bir grupta, vasat bir grupta arkadaşlar denemek doğru olacak gibi gözüküyor. Günün ikinci ayağı için özellikle iki numaralı Barutan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise altı ve yedi numaralı safkanlar değerlendirilebilir gözüküyor. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartı dörtte Yamak iki aprantilerin start alacağı dört ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki on bir tane e, safkanın start alacağı bu koşu için dediğim gibi Yamak iki arkadaşlar aprantilerin start alacağı bu koşuda bilinen stiliyle bu tarz gruplardaki özellikle yamak e, koşusu olduğu düşünüldüğünde e, beş numaralı Plevne'nin için grup çok çok müsait gözüküyor ki zaten e, buradaki birçok e, yamaktan da daha kaliteli bir apranti olduğunu düşündüğüm Alican İnci'nin de ben bu tarz bir grubu affetmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ekür avantajı da olan Safkan'ın beş numaralı Plevne'nin de yarı stili grubu oldukça uygun gözüküyor. Ben bu safkanın bu grupta geçilmeyeceğini dediğim gibi üçüncü ayağında arkadaşlar kuponlara rahatlıkla beş numaralı safkanın yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuyla beraber günün yedili plasesi de başlamış olacak. Maiden bir koşu üç yaşlı Araplar bin yüz metre mesafe kum yarışında bir araya gelecek. üç numaralı Tortum ilk startında gösterdiği performans gruptan biraz daha özel gözüküyor. Safkan bugün için kulaklık takviyesi de yapılmış. Ben etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Muhammed Bilgin idaresini start alacak. Yine ilk startın üzerinde olan Apranti ile beraber start alacak olan Safkan'ı en azından yedili plase için arkadaşlar risk edilebilir olduğunu düşünüyorum ama ben rakip hanesinde yine pedigrisini çok beğendim. dokuz numaralı Şifne Güzeli bir Joker temsilcisi Sinan Yüzen idaresinde bence değerlendirilmeli. Yine beş numaralı Uçan Berk bir Uçan Avlu temsilcisi olan Safkan Alaaddin Küründük idaresinde ben de yine şans Safkan konumunda değerlendireceğim bir diğer Safkan olacak. Yani üç numaralı Tortum öncelikli, rakip hanesinde ise dokuz ve dört, dokuz ve beş numaralı safkanların arkadaşlar değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Günün beşinci koşusuyla beraber günün ikinci altılısı başlamış olacak. Handikapı on beş bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında bir araya geliyor ki on iki tane safkanın bir araya geleceği bu koşu için son üç startını kazanan ki uyumlu binicisi Bekir Mert Morek idaresinde start alan bir numaralı Black Truffle arkadaşlar bir aftermarket temsilcisi. Bu tarz gruplarda bir start çekme avantajı da kullanacak olan safkandan iyi bir koşu gelecektir. Ben rakibhanesinde üç numaralı Adahan'ın bu tarz gruplarda her zaman kullanması gerek olduğunu düşünüyorum ki rakibi oranında kilo avantajı da yakalayan safkan Mertcan Çelik idaresinde muhakkak denenmeli ve uzun süredir birçok kez yarışında ilk şans safkan konumunda verdiğim son yarışını tek bıraktım. yedi numaralı Bonus Swart arkadaşlar. Bir takıt temsilcisi, dediğim gibi çok beğendiğim özel bir pedigriye sahip olan safkanın ben halen e, kalitesinin yine altında koştuğunu düşünüyorum. Bugün için çok uygun bir grup, grupta e, bölgenin yetenekli jokey Gökhan Gökçe idaresinde start alacak olan safkanın son startıyla beraber bu grupta ihmal edilmemesi gerek olduğuna inandığım bir diğer safkan olarak gözüküyor. Yani bir, üç ve yedi numara safkanların gün ilk ayağında arkadaşlar biraz daha ön planda gördüğüm safkanlar olacak. Gün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı beş bir koşu var. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda on dört tane safkan izleyeceğiz. iki numaralı Trey Fontaine Nurettin Şen idaresinde start alacak olan safkan için grubu oldukça müsait. Safkan'dan yine etkin bir koşu gelecektir. iki numaralı Arkadaşlar dediğim gibi Trey Fontaine'i Nurettin Şen idaresinde bence muhakkak değerlendirelim. Bu safkanın rakibhanesinde ise yedi numaralı Koçulaş benim sevdiğim, beğendiğim safkanlardan biri. Özellikle çim koşularında bu sene bence daha iyi işler yapacağını düşündüğüm safkanlardan biri gibi gözüküyor. sekiz numaralı Prime Mover yine etkili safkanlardan biri Nevzat Avcı idaresinde. on numaralı Wanted yine Mustafa Çiçek idaresinde çok uygun bir kiloyla start alan safkanın kalitesini yine ortaya koyacağı bir yarışı izleyebiliriz arkadaşlar günün bu ayağında. Dengeli bir grup. iki numaralı Freddy Fontaine arkadaşlar Nurettin Şen idaresinde ben de biraz daha ön planda olsa da rakibhanesine yedi, sekiz ve on numaralı safkanların denenmesinin doğru olacağını düşünüyorum arkadaşlar günün ikinci ayağı için. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on yedi bir koşu var. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre mesafe kum yarışında start alacak. dokuz tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz. altı numaralı Hassan Oman benim sevdiğim, yine beğendiğim safkanlardan biri. Bu tarz mesafeleri seviyor. Uygun da kilosu var. Mertcan Çelik idaresinde e, muhakkak şanslı safkan konumunda denememiz doğru olacaktır ki rakip hanesinde de yine çok formda bir safkan yedi numaralı Dream Soldier arkadaşlar yine Nevzat Avcı idaresinde kuponlarda şans vermek doğru olacaktır. Burada iki tane safkan yani altı ve yedi numaralı safkanları ben gruptan biraz daha ön planda görüyorum. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine tuttuğunuz safkanlar arkadaşlar günün bayağı için değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise kısa vade sekiz bir koşu var. üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya gelecek sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için bir numaralı Bukulu Force arkadaşlar son beşinci dahil olmak üzere çok etkin, çok formda yarışlar yapıyor. Safkanın zaten bir önemli bir kalitesi vardı. Bunu da yavaş yavaş sahaya yansıtıyor. Dediğim gibi son beşinci de çok güzel bir yarış çıkarmıştı Safkan. Bugün için burada, e, sert ve önemli bir grupta Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan Safkan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Muhakkak değerlendirilmeli ama tabii önemli rakipleri var. Yani formda rakipleri var özellikle. E, burada yine beş numaralı Indian Sonata çok formda, çok etkin yarışlar yapıyor. Sinan Özen idaresinde değerlendirilmeli. Yine iki numaralı Brave Runner bu mesafeyi seviyor. Yine iyi koşacaktır Alaaddin Küründük idaresinde. Dediğim gibi biraz dengeli gözüken bir grup arkadaşlar. bir numaralı Safkan öncelikli. Daha sonrasında iki ve beş numaralı safkanlar ise bu safkanın rakip hanesinde arkadaşlar değerlendirmemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. üç yaşlı Araplar bin yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda on tane safkan start alacak. iki numaralı Akibet ilk startıyla beraber etkin bir yarış yapmıştı. Çok yakın ara bir dördüncülüğü vardı. Son startında çime çıkan safkan yine etkin koştu ama yine de o istediği, e, tam performansı veremediği bir koşu izledik. Bugün için müsait bir grup yakalayan Safkan yetenekli bir Mustafa Çiçek idaresinde ekür avantajlı olan Safkan'dan iyi bir koşu bekliyorum. Yani iki numaralı Akibet'i Muhakkak kuponlarımızda şans safkan konumunda değerlendirelim ama rakibhanesinde sekiz numaralı Duraksız Mehmet Kaya idaresinde start alacak olan safkan ve dört numaralı Boraks'ı ben Ahmet Holuk idaresinde yanına yazacağım safkanlar olacak. Yani iki numaralı Akibet özellikle iyi koşacaktır. Rakibhanesinde ise dört ve sekiz numaralı safkanlardan iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum arkadaşlar günün beşinci ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikapı on beş bir koşu izleyeceğiz ki dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan on sekiz tane safkanı start alacağı bu kalabalık grup için arkadaşlar ben gruptan çok farklı bir isim olduğunu düşündüğüm, kalite olarak bu gruptan fazla bir isim olduğuna inandığım dört numaralı Siyah Üzüm'ü kuponumda yalnız bırakacağım. Safkan'ı zaten çok beğendiğim önemli pedigrisi var ki uzun süredir de birçok kez de tek verdim. Sevdiğim safkanlardan biri. E, Safkan yine o, o, e, uygun bir grup yakalamış. E, kilosu da çok e, ağır değil arkadaşlar. Üzerinde de yine bölgenin etkili jokeylerinden Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan Safkan'ın mesafesinin de uzamasıyla beraber etkin bir yarış yapmasını ve bulduğu müsait grubu değerlendirmesini bekliyorum. Yani günün son ayağında dört numaralı Siyah Üzüm'ün Mustafa Çiçek idaresinde arkadaşlar bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.